TÜRSAB olarak Turizm Yüzyılı iftarları İstanbul buluşmasını gerçekleştirdiniz. Geceyle ilgili değerlendirmenizi alabilir miyiz? Turizm yüzyılı dediğinizde aklınıza ne gelmeli?
Her şeyden önce Ramazan demek birlik demek. O yüzden herkesin Ramazan'ını kutluyorum. TÜRSAB'a da çok yakışan bir organizasyon oldu bu. Kesinlikle bayağı 300-400 kişiyi görüyorum şu anda burada. İstanbul'la da yakışan bir buluşma oldu. Başkanımızın da söylediği gibi aslında 3 temel ayağı var turizm yüzyılının. Bunları eğer gerçekleştirebilirsek 12 aya yaymak, çeşitlendirmek ve kaliteli belirli bir seviyede olan turistleri hem kültürel anlamda hem maddi anlamda o turistleri buraya hedefleyebilirsek ve bunları başarabilirsek Türkiye'nin önünde hiçbir şey durabileceğini ben sanmıyorum. Değil 100 yıl, yani 200 yıl, 300 yıl bunları çok rahat yürütebiliriz. Dolayısıyla hem Cumhurbaşkanımızın hem başkanımızın söylediği gibi bu turizm yüzyılıyla beraber Türkiye yüzyılı bir kardeş gibi birlikte hareket etmek zorunda bence. Çünkü ikisi birbirinden ayrılmaz. Turizmsiz Türkiye düşünmek mümkün olmadığı için bunu bu şekilde değerlendirmekte fayda var.
Peki sektörünüz açısından 2023 nasıl geçti? 2024 hedefleriniz nelerdir?
Şöyle, ben pandemi olduktan sonra 3 yıl yattık ya hani <laughs> biz hepimiz. Hem kendi etrafımdaki arkadaşlara ya da konuştuklarıma hep bunu söylerdim. 2023'ten itibaren turizm düzelecek. 2024 hatta 2025'te 2019'un bu pandemiden önceki versiyonuna tekrar ulaşacağımızı ben hep öngördüm. Oraya doğru gidiyoruz. Yani benim umudum var kesinlikle. Bir de bu TÜRSAB'ın da başlatmış olduğu bu turizm yüzyılı hareketiyle beraber bu süreç çok daha fazla hızlanacak diye düşünüyorum. Çünkü yerel turizm artmadığı sürece dış turizmi beklemek biraz tuhaf.